Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayız. Arkamda Yezen var. İşte bugün sizlerle birlikte ayıcıklarla birinci sezondan birinci bölümü yapacağız. Bu da Among Us olacak. 3 tur olacak. Bakalım bu 3 turdan kimler imposter, kimler olacak. Hadi videomuza hızlıca başlayalım.
Durun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın.
O zaman videomuza hemen başlayalım. Allah Allah, bizi kim buraya getirdi? Ne yazıyor? Herkes bir kağıt alsın, Among Us oynayacaksınız.
Nerede yazıyormuş orada?
Tamam ya. Şurada yazıyor ya.
Aldım inşallah imposter. Bak. Bakmıyorum. Böyle gösteriyorum. Hangisi çıktı yorumla yazın. Neyse bakayım ya biz. Heh, tamam greatmiş. Great mi yine? Bakın şimdi nasıl imposter çıkıyor. Bakın bakın. Yine mi great neyse. İnşallah kırmızı gele. Kırmızı gelmedi. Neyse. Lan ben kaldım. Unuttum. Imposter mı? Yahoo. Bakın şimdi imposter nasıl açıyorum bakın. Açtım. Bakın ne çıktı bakayım. Greatmiş. Kapatayım neyse.
Herkes ortaya toplansın. Evet, şimdi herkes bildiğine göre oyun başlasın. Aa, burada da bir görevim vardı.
Aa, orada bu bir görevim var ya. Neyse gideyim.
Neyse ben de burada görevimi yapayım.
Lan bu görev ne ya? Hep böyle ne ya? Sadece beyazlara kahverengilere götürüyor. Ya böyle böyle devam ediyoruz.
Ah, burada sonunda görevim bitti.
Sonra da
Şurada da görevimi yapayım. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş acele.
çık çık çık.
Birisi ölmüş burada.
Ay, bastı.
Lan ben gerçekten imposter değilim.
Hastalık gibi doğurdu, onu vurdu. Bu bastı.
Kim? Ya ben imposter değilim. Onu buldum, ölü buldum ya gerçekten.
Ya o bastı
Ben inanıyorum çünkü gerçekten yani çok inancı ediyor. Ben bu diyorum.
Ben de.
Ben de diyorum.
Ben skip diyorum ya ben.
Ben de skip diyorum. Berabere. Ben vermedim oy. Ben de sana veriyorum. Ya da skip. Skip kabul edildi. Devam edelim. Oo, hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Elini ver bakayım sana.
Yok yok, gerek yok ya. Benim burada bir görevim vardı, onu yapacağım ben.
Ben de şuradan bir
Kafamla yapıyorum zaten, elim olmadığım için.
yapayım mı ben sana?
Vallahi gel yap. Vallahi çok zor ya. Kafayla yapmak.
Bunu yaptınız. Buna basacağım. Sonra da bunu.
He? Ha, ayağınla mı bastın? <laughs> Ya neyse, ben gidiyorum bu görevden.
Şık, o süperi gibi.
Şık şık şık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben oraya gidiyordum. Bir ölü buldum. Nasıl ya?
Ben bir şey diyeceğim.
Ben bu diyorum. O çünkü o en son çıktı.
Bakın ben şurada bir görevim vardı, tamam mı? Ben oraya çıkıyordum. Birisi öldürmüş.
Çık.
Büyük ayıcığı bir kişi eksik sanki. Büyük ayıcı.
Evet, bir dakika. Ben bu diyorum. Ben bu diyorum çünkü o şey yaptı.
Bir şey diyeceğim.
En son o çıktı.
Ama dedi ki ama
Tamam, ben bu diyorum. Ben bu diyorum.
Ben skip.
Ben de bu diyorum. Ya beni atmayın lütfen.
Atacağız, gel lan buraya.
Tamam lütfen atmayın. Atmayın. Ve şaşkın ayıcık. Imposter.
Ay az kalsın kendimi atacaktım.
Neyse biz kazandık zaten.
Baba.
Araba benim arabam Dacia, seni seviyorum. Çift kalabaçya.
Seninle mezarlığa gidiyor.
Ha, imposter. Ne yapıyorsun?
Hani öldürecektin?
Imposter.
Hani öldürmüştün beni?
Ha.
Nereye?
Açmayacağız, açmayacağız. Boşuna uğraşma.
O zaman kırarım bak kapıyı.
Onu nasıl kıracaksın? Geldim şimdi. Gel bakayım.
Buraya. Bize bir sen. Bakalım kim kazanacak kardeşim nasıl?
Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. 3 tur olamadı. Bir tur yaptık. Artık bir sonraki bölümde ikinci, üçüncü, ikinci tur yapacağız. Kendinize bakın, görüşürüz. Bu baş ağrıyor falan. Hadi kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay. 70 aboneye gelince ikinci bölüm gelecek. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Basımı almadı lan.
<laughs> Sıcaktan da sıcaktan. Hadi kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.